Golazo!
Acayip.
Müthiş şutları var.
Yalnız bu pasta çok iyi tek vuruş. O iyi değil. Taca gitti top. Emeghara. Hatırlayanlar olacaktır. <laughs> Kaan. İki Rizeli orada tahminimce, yani elli üç giyiyorlar. <laughs> Başka bir sebebi varsa bilmiyorum. Ama iki Rizeli sahada. Yusuf. İlk yarı finalist kim olacak? Puma giriyor oyuna tekrar. Puma Lişka bir tane daha atacak mı? Ama çizginin gerisinden lazım büyük ihtimalle bu gol. Puma'ya. Puma sıyrılamıyor. Taha'da kaldı top. Önü bomboş. Taha dışarıya. Hacı'nın Atletik Bilbao'ya attığına benzer bir gol denedi. Yani geride çok sağlam duruyorlar senin maç başından beri söylediğin gibi ve saniyeler içinde de rakip kaleye gidiyorlar. Chaby istifa sesleri var chatte. Yoğun bir tepki var Chaby'ye. Bakalım bu fırtınayı atlatabilecek mi? Chaby.
Pek sanmıyorum. Şu an fırtınada o da suların içinde yüzüyor gibi.
Yani öyle Güney Kore ekolü yaramadı. Yaramadı No Paparazzi'ye. Şimdi Emre. Nihat. Necati.
İşte yine.
Necati iki kişi kapattı. Faulü veriyor Fırat Aydınus. Bu cümleyi kurmayı da özlemişim. Faulü veriyor <laughs> Fırat Aydınus. Bir çalım daha yerden pas. Berk! Berk!
Oo!
Berk! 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 dokuz oldu dokuz! dokuz oldu! Berk'in dördüncü golü. Sayıldı mı? İki bunlar sayıldı. Çarp iki ile sekiz. Bir daha ekle. Ne eder?
dokuz.
İşte dokuz sıfır. Son dakikaya girdik. İkinci yarıda vitesi biraz düşürdü Reality. Emircan. Chaby istifa diye inliyor.
Tabii.
Volkswagen Arena. Chaby istifa diye inliyor.
Al.
Evet.
Alkışlarla karşılık verdi.
Chaby'den de alkışlı, ironik bir tepki. İronik bir tepki diyor. Berk! Berk!
Oo! Oo!
Dur artık!
Oo!
Dur artık! Yeter! Yeter! Berk Kıratlı! Günün üçüncü çeyrek finali Team Sheva Old Kings mücadelesi artık başlamak üzere takımlar sahaya geliyor. Şevşenko ile Volkan Demirel ön önde kol kola. Tabii ki bu ikiliyi görünce Fenerbahçe Milan maçlarını hatırlıyor insan. Dün basın toplantısında da iki Efsane de bahsetti bu maçtan. Volkan Demirel belki beş gol yedim ama iyi oynamıştım o maçlarda dedi. Şevçenko da hem o mücadelelerden hem de İstanbul'da kaybettikleri, Liverpool'a kaybettikleri finalden bahsetti. Gerçekten üç efsane diyelim. Volkan Demirel, Fırat Aydınus, Andriy Şevçenko. Ben bir gece rüyamda bu üçlüyü gördüm. Yemin ederim gördüm. Bir tarafta Şevçenko, bir tarafta Volkan Demirel.
Kat fazla fark atarak en çok izlenen yayınız artı golazo olarak.
Büyük maç, büyük eşleşme başlamak üzere. Can San kolyesini çıkartacak. Fırat Hoca'dan kaçmaz. Başkası olsa kaçabilirdi. Ama Fırat Aydınus'un maçına kolyeyle çıkamazsınız. O sizin sağlığınızı düşünür her şeyden önce. İkilik gole gitti Yiğit. Çizgilerin gerisinden iki sayılıyor ve Volkan Demirel oyunda. Volkan Demirel. Yani bu hayatta şu ana kadar neyim eksikti diyordum Erbatur. Forvet oynayan bir Volkan Demirel. Benim hayatım şu an tamamlandı. Benim hayatım artık tamam. Selçuk Şahin de oyunda. Volkan Demirel pivot santrafor olarak oyunda. Ozancan. Cem. Deniz dokundu. Deniz ikinci müdahaleyi de yaptı. Topu kazandırdı takımına. Deniz Karaman!
Oo! <laughs>
Hagi golü! Hagi golü!
Gerçekten acı golü.
Bilbao'ya Hagi'nin attığı golü arıyorduk. Doğru yere geldik. Deniz Karaman tek başına kazandı dar açıdan inanılmaz bir gol. İyi haber kontra için. altı sıfır öndeler, kötü haber. Enis Kirazoğlu kramponlarını giyiyor. Kaybetti. Enis baktı kaleye. Enis sekti. Kaleci başarılı. Tribünleri susturabilirdi burada Enis Kirazoğlu ama kaleci çıkarttı.
İki isabetli şutu var oyuna girdiği andan itibaren. Sanki başından itibaren kendini oyuna alsaymış daha farklı olabilirmiş.
Ama yakın plandan da görünce sanki başından itibaren oynayamazmış gibi bir <laughs> hissiyat aldım açıkçası Veli Yiğit. Ee,
Golazo!